S sesini öğrenelim ve yazalım. İşaretleyelim. Söyleyelim, işaretleyelim. Görseldeki varlıkların adını söyleyelim. Adında S sesi bulunan varlıkları örnekteki gibi işaretleyelim. Mısır kelimesinde sır, mısır S sesi var. Çimen, çimen kelimesinde S sesi yok. Sincap, S sesi var. Sincap, köstebek, köstebek S sesi var. Su, su içinde, adının içinde S sesi var. Sepet, s, sepet S harfiyle başlıyor. S sesi var. Adında S sesi bulunan başka varlıklara örnekler verelim. Saat, simit, sarımsak, süt, askı, aslan, makas. Şimdi S harfini yazalım. S harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen harfi yazılış yönüne göre renkli kalemimizle S harfini çizelim. S harfini yazalım. S harfi şu şekilde bir harekette yazılır. S diye okunur. Saat S sesiyle başlayan bir kelimedir. Şimdi içi boş verilen S harfinin içinden çizelim ve şimdi onu ben sarı rengi kullanarak boyayacağım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Sarı S sesiyle başlayan bir kelimedir. Şimdi işte ben sarıya boyadım. Siz de başka bir renk kullanabilirsiniz. S harfini yazalım. Kılavuz çizgi aralıklarının alt aralığına yazıyoruz. Orta çizginin altındaki aralık alt aralıktır. İşte bu şekilde üst aralık boş kalıyor. Elimizi S harfinin yazılışına noktalı çizgilerin üzerinden giderek alıştırıyoruz. Bu satırı tamamladıktan sonra alt satırı da yazarak tamamlıyoruz. Elimizi alıştırdıktan sonra artık kendimiz satırın boş yerlerine S harfini yazabiliriz. Askı, aslan, eski, su, suluk gibi kelimelerin içinde S sesi vardır. Bu satırı da tamamlayalım. Satır S sesiyle başlıyor. Askı A sesiyle başlıyor ama ikinci harfi as, K, S sesidir. Şimdi küçük S harfini yazdık. S harfi S sesinin sembolüdür. Diğer satırları da tamamlayarak küçük S harfinin yazılışını bitirebilirsiniz.
Şimdi de büyük S harfini yazalım. S harfinin, büyük S harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen S harfini yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. S harfini yazalım. Büyük S harfi de yine bir hareket ile bu şekilde yazılır. S diye okunur. İçi boş verilen büyük S harfini de şöyle içini takip ederek kalemimizle çizip tamamlıyoruz. Şimdi içini boyayacağım. Ben kırmızı rengi kullanarak boyadım. Siz farklı bir renk kullanabilirsiniz. Büyük S harfi nasıl yazılır? Kılavuz çizgi aralıklarının üst ve alt aralığı da kullanılarak büyük S harfi yazılır. Bu şekilde. Noktalı çizgilerin üzerinden giderek büyük S harfinin yazılışına elimizi alıştıralım. Bu şekilde noktalı çizgilerden giderek büyük S harflerini yazarak bu satırı tamamlıyoruz. Aynı şekilde ikinci satırı da büyük S harfini yazarak tamamlayalım. Üçüncü satırı da yazıyorum. Büyük S harfi özel isimlerin başında S harfiyle başlayan Selma gibi, Sedat gibi özel isimlerin başında kullanılır büyük S harfi. Bir de cümlelerimiz eğer S harfiyle başlıyorsa cümleler de büyük harfle başlar. Mesela <clears throat> simit yedim. Bunu da büyük S harfiyle başlayarak cümleyi yazarız. S harfi S sesinin sembolüdür. Diğer satırları da siz tamamlayarak yazabilirsiniz. Küçük S harfi, büyük S harfi. Sarımsak. Şimdi bir küçük S harfi, bir de büyük S harfi yazarak bu satırları tamamlıyoruz. Daha önce de yazmıştık. Elimize alıştırdık. Hem küçük S harfine hem de büyük S harfine. Diğer boş kalan yerleri de şu şekilde bir küçük bir de büyük S harfi ile tamamlıyoruz. Küçük S harfi, büyük S harfi, küçük S harfi, büyük S harfi. İşte bu şekilde. Boş kalan diğer iki satırı da siz yazarak tamamlayın. İsterseniz defterinizi de kullanabilirsiniz. Bulalım, boyayalım. S harfinin yazılı olduğu balonları boyayalım. S harfinin yazılı olduğu balonlar işte bunlar. Şimdi bunları boyayalım. Ben turuncu rengi kullanarak boyadım. Siz farklı bir renk kullanabilirsiniz. bir, iki, üç tane S harfi var. iki tanesi küçük, bir tanesi büyük S harfi. Bunu karıştırmayın. Bu Ş harfidir. Çünkü şurasında bir çengeli vardır.